Aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Sizlere dedim bugün bir açılışımı yapayım. Şöyle bir göstereyim. Hava güzel. Öyle yağışlı diye gibi. Bilmiyorum artık. Biz de sabah kahvaltı yapacağız. Sizlere dedim böyle bir açılışımı yapayım. Burada da dün yaptığım süt helvası. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Onu yiyeceğiz işte biraz. Bayağı güzel olmuş. Hafif hem öyle. Öyle. Biraz da gözleme yaptım işte kahvaltıda yiyeceğiz. Daha bir şeyler hazırlamadım da. Burada da hamurum. Sizlere bir göstereyim gene bir hamuruna açılış. Bu kadar kaldı hamurum da. Biraz ıspanak aldıydım arkadaşlar da onu dedim kötü olmasın, çürümesin diye. O yüzden ıspanaklı börek gibi yapayım dedim. Hemen akşama yeriz. Akşama da yemeğimiz yok. Hem dedim kahvaltıda yiyelim diye. Yaptım 5-6 tane ıspanaklı börek çıktı. Bunu da böyle düz sade yapacağım arkadaşlar da. Burada da çayım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım beğeniyorsunuz videolarımı arkadaşlar. Bugün de böyle bir açılış yapayım gene dedim. Videomun devamında inşallah bir şeyler daha çekeriz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Tekrardan merhaba. Gene açılış yapıyorum. <laughs> Gerçi açılışım var da sizlere dedim şöyle bir sabah göstereyim. Şu Karşıyaka, Kızılay o taraflar. Sabah güneşi vurmuş da manzarası çok güzel. Şu karşıdaki binayı göstereyim biz sizlere. Orada tam sabah güneş vuruyor. Sanki şey gibi. Işıl ışıl yanıyor orada. Dış cephesi böyle herhalde de şeyli. Montalamasından dolayı mı? Güneş vurdukça ateş gibi yanıyor orası. Ben de bugün evdeyim arkadaşlar da ev işi tutacağım. Her zamanki gibi bayanların vazgeçilmesi. Sizlere de göstereyim böyle. Şimdi kahvaltı yapacağım arkadaşlar da. Biraz mutfağı toparladım. Bulaşıklarım vardı, onları toparladım da yıkanacak. Biraz makineye koyayım, birazını da öyle. Sizlere de bir yakınlaştırayım kamerayı. Burada da buzlukta şeylerim vardı arkadaşlar. Tereyağı yapacağım bunları. Yoğurdun üzerleri.
Onu tereyağı yapacağım. İkisini böyle hazırlıyorum üzerine. Tencerenin üzerine alıyorum sütü. Böyle biriktiriyorum. Tereyağı yapıyorum. Bayağı yarım kilodan fazla ne tereyağı oluyor. Biz kaymağını pek sevmez de. Çocuklar sevmiyor diye. O yüzden kaymağını alıyorum sütün. Kendim yoğurdu yaptığım için o yüzden böyle kaymağını biriktiriyorum. Az az biriktiriyorum dolapta, bir ayda, iki ayda ne böyle bir sürü oluyor. O da yarım kilodan fazla tereyağı alıyor. Sabah kahvaltısına ne yiyorsa onu yiyeceğim. Önce mayalayayım. Ondan sonra üzerine alırım. Yoğurdunu hem de şey olur, yeriz diye. Şunlar da ekmeklerim vardı. Onu kızartacağım kahvaltıya. Burada da mercimek köftesi var arkadaşlar. Şey yap dedim, biraz iş yerine giderken yaptım. Biraz az kaldıydı kızaracak da onları kızarttım. Biraz ocakta var. Mercimeği haşladım, yeşil mercimek. Ondan sonra üzerine biraz bulgur koydum. İnce bulgur, köftelik, soğan, baharat. Onlar bir tane yumurta. Onları yoğurdum. Hepsini birlikte böyle köfte halinde güzel oluyor. Yemesi güzel oluyor diye. Her zaman çorbası, pilav yapıyordum işte. Mercimek pilavı, bulgurlu. Bugün de böyle yapayım dedim. Kahvaltıda şimdi yeriz diye biraz oraya götürdüm işte iş yerine. Az kaldıydı da onu da dedim evde kızartayım. Kahvaltıda yeriz diye. Burada da çayım. Burada da çorbam var. Şehriye çorbası yaptıydım. Ondan var biraz. Burada da yumurta çırptım da ekmekleri kızartacağım kahvaltıya. Sizlere dedim böyle bir göstereyim. Oldu, görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi tepsi yemeği yapacağım arkadaşlar da şuna yapacağım. Baktım malzeme çok olunca burada et var, tavuk eti. Sosladıydım bunu da. Onu buraya boşaltayım bari. Malzemeleri koyunca almaz herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tavuğum vardı. Onu sosladım. Dolaba koyduydum. Hazırdı arkadaşlar da. Ben de dedim bugün de böyle yapayım. Yemeğim yoğurt akşama da. Bir pazara dolandım geldim. Ondan sonra bugün akşam ettik. Fazla bir iş de tutmadık. Akşam oldu. Günler kısa olunca. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben dedim bu geldi aklıma, bunu yapayım akşama yemek olarak. Burada da mantarım vardı da dolapta olunca kararıyor. Onu da çektim de şöyle kenarlarına şuraya ortaya koyayım da o erisin.
Mantar şey diyor. Kararıyor neyse, dolaba girdim de ben dedim çok olunca dolaba arttıydım. Paketledim, dolaba doğradım, koyduydum. Ellerimi bir yıkayayım da. Burada da biberim var, yeşil biber. Ondan sonra soğan, arpacık soğanlar var. İki tane de patates doğradım arkadaşlar. Onları da şuraya şöyle kenarlarına, aralarına yerleştireyim. Sabah da şey yaptıydım arkadaşlar da, şehriye çorbası. Tel şehriyeden ondan çorba yaptıydım. Bir de yanına dedim bunu yapayım. Salata yaparım birazcık da. Bugün akşam yemeğimiz de böyle olur. Sarımsak doğramayacağım. Sarımsağı sevmiyorum ben içinde de. O yüzden sarımsak pek doğramayacağım. Şöyle patatesleri de aralarına koyayım. İki tane de patates doğradım. Şöyle şeylerine koyayım. Birazcık tuz, yağ gezdirip tavuğu sosladıydım arkadaşlar da. Tavuğum hazır soslu da. Bir patatesine, soğanlara. Yazdan hazırladığım domates sosu vardı arkadaşlar da onu da koyacağım. Şöyle kenarlarına azar azar. Epeydir yapmıyordum böyle tavuğu soslu da. Bugün dedim böyle aklıma geldi, bunu yapayım dedim. İki tane de yeşil biber doğradım. Bugün de menümüz böyle olsun. Şu şekilde sizlere bir göstereyim. Şimdi üstlerine birazcık yağ gezdireyim. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tavuğumun sosu olduğu için. Sosladım, hazırladım da öyle paketledim. Dolaba koyduydum. Böyle aniden bir şey oldu mu da hazırca dedim pişireyim diye.
Fazla biraz da tuz ekleyeyim. Bugün evdeydim arkadaşlar da ancak ortalığı toparladım. Çamaşır, 3 makine çamaşırım vardı. Onları yıkadım. Islatayım. Seyir topla. Bugün de hava güzeldi. O yüzden dedim bugün de çamaşır günü yapayım. Şöyle. Böyle buharında biraz pişsin. Ondan sonra yanmaz kağıdını alırım. Biraz da öyle kendi halinde kızarsın. Sizlere bir göstereyim. Oldu. Fırınımı da ısıttıydım arkadaşlar da. Şu anda ben fırına koyup pişireyim. Burada neler aldım onları bir göstereyim sizlere. Fazla bir şey almadım arkadaşlar da. Sade bir karnabahar. Böyle bir tane karnabahar aldım. Kaç liraydı? Vallahi 15 liraya geldi böyle bir tanesi. Bir tane de ıspanak aldım. 10 lira da ıspanak. Ispanak da güzelmişti öyle. Kuzu ıspanağı gibi. Bunları aldım. Meyvede. Burada bir tane maydanoz. Pazardan sade başka bir şey almadım. Fazla bir tane de tere aldım. Bir de kıvırcık aldım. Kıvırcık da 15 liraya aldım. Bunlar 5'er lira. Bunlar tereyle maydanoz. Bu da 20 dedi de hala 15'e verdi. Bir tane de kıvırcık aldım. Şimdi bunları sildim de dolaba koyayım. Bunu da salata yapacağım. Turpum var. Ondan sonra havucum var. Ondan da bir salata yapayım yemeğin yanına da. Allah işler bitmiyor arkadaşlar. Dolan dolan evin içinde. Şöyle şey diyeyim de. Bunu da biraz suyunu aksın. Suluymuş işte, yıkanıyor ille. Yıkamasalar yıkıyorlar. Çabuk çürümeye şey oluyor. Yıkamasalar iyi olur. Biraz da tere yıkayacağım. Şöyle az da tere çıkarayım da. Gelirken de bir ekmek aldım. Ekmeğimiz vardı da azdı. Şimdi yetmez dedim. Biraz da ekmek aldım. Fırından aldım sıcak sıcak. Bunları bir ıslayayım da. Toprağa şeyi gitsin, ondan sonra yaparım.
Bunları da dolaba koyup maydanoz da doğraysa neyse biraz da maydanoz çıkarayım. Az da maydanoz doğrayayım içine yine. Yeşillik gelmiş yemeğin yanında. Ben bunları bir yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra salatasını yapacağım. İyice bir ıslansın biraz. Kumu ne gitsin içine. Yemeğim pişti arkadaşlar. Buharı üzerinde. Burada da çorbam vardı işte. Çorbayı da ısıttım. Onları da masaya hazırlayacağım. Burada da yanına da yoğurt koydum. Yoğurdum, salatam. Ondan sonra de turşu koydum. İçecek olarak da bilmiyorum ne yaparız. Yanına bir şeyler daha yaparım. Bunları hazırladım arkadaşlar da. Şimdi yemeğe oturacağız. Salatamı tuzlayayım, soslayayım. Ondan sonra yemeğimize oturalım. Oldu arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.